Tarihin tozlu koridorlarında yürürken kimi zaman karşımıza parıldayan zaferler, kimi zaman da insanlığın en karanlık yüzünü gösteren acılar çıkar. Bugün anlatacağımız konu ise o acıların en derinlerinden biri. Kazan Türklerinin, Rus yayılmacılığının demir pençesi altında uğradığı baskıların, yok edilme girişimlerinin ve kimlik mücadelesinin hikayesi. Şimdi seni yüzyıllar boyunca süren bu sessiz çığlığın içine davet ediyorum. Ama unutma, bu anlatı yalnızca bir tarih değil, bir direnişin, bir millet olma iradesinin ve kültürel varoluşun solmayan hatırasıdır. Kazan Tatarları, İdil boyunun bereketli topraklarında yüzyıllar boyunca kendi devletlerini kurmuş, ticaret yollarını kontrol etmiş, Türk dünyasının önemli kültür ve bilim merkezlerinden biri olmuştu. Kazan Hanlığı'nın sokaklarında atların nal sesleri yankılanırken, camilerden yükselen ezan, sarayda dönen siyaset ve çarşıların kalabalığı bu coğrafyanın canlı ruhunu taşırdı. Ancak bu huzurlu ritim, 1552 yılında İvan'ın ordularıyla Kazan kapılarına dayanmasıyla bozuldu. Tarihin akışı silahların gölgesinde yeniden yazıldı. Kazan, aylar süren kuşatmanın ardından düştü. Yıkılan surların taşları sanki yüzyıllarca sürecek bir acının başlangıcını haber veriyordu. Rus işgaliyle birlikte Kazan Türklerinin hayatı artık yalnızca kaybedilmiş bir savaşın değil, kimliğe yönelik sistematik bir saldırının içine sürüklendi. Camiler yıkıldı, medreseler kapatıldı, Türkçe yasaklandı. Kazan'ın kalbinde yükselen Kremlin, yalnızca bir askeri zafer değil, kültürel dönüşüm adı altında başlayan baskıların sembolü oldu. Rus yönetimi, Kazan Türklerini dağıtmak, güçsüzleştirmek ve zaman içinde eritmek için sistemli adımlar atıyordu. Çarlık idaresi, Müslüman köylerini zorla Ortodokslaştırıyor, çocukları ailelerinden alarak Rus okullarına gönderiyor, Türklerin topraklarına Rus nüfusu yerleştiriyordu. Bir halkın hafızası, dili ve inancı hedef alınmıştı. Çünkü bir toplumu yok etmek istiyorsan, onu kılıçla değil, kimliğini söndürerek yok edersin. Kazan Türkleri işte tam bu stratejinin karşısında ayakta durmaya çalışıyordu. 18. ve 19. yüzyıl boyunca baskılar yalnızca kimlik politikalarıyla sınırlı kalmadı. Kazan Türkleri ekonomik olarak da çökertildi. Eski topraklarına el koyuldu, işledikleri tarlalar Rus soylularına verildi, ticaret hakları kısıtlandı. Bu durum, bir milletin sosyal omurgasını kırmayı amaçlayan bilinçli bir plandı. Bir halkın hem ruhunu hem bedenini zayıflatmak için tasarlanmış, ince hesaplı bir kuşatma. Ancak Kazan Türkleri tarih boyunca olduğu gibi yeniden direnmenin yollarını aradı. Gizli medreseler kurdular, evlerde Türkçe eğitim verdiler, çocuklarına kimliklerini fısıldayarak aktardılar.
Kazanlı anneler, Rus askerlerinin ayak sesleri mahallede yankılanırken bile çocuklarına Manas'tan, Alpamış'tan, Oğuz Kağan'dan hikayeler anlattı. Dil, yasaklandığında bile susmadı çünkü kimlik zorla söndürülemeyen bir ateşti. 19. yüzyılın sonlarında Rusya'da eğitimli Tatar gençleri ortaya çıktı. Cedidcilik olarak bilinen Yeni Aydınlanma Hareketi, Kazan Türklerine taze bir umut getirdi. Modern okullar açıldı, Türkçe gazeteler basıldı, yeni nesil bir kültürel direniş doğdu. Rus baskısının en sert olduğu dönemde bile Kazan, Türk dünyasının en üretken fikir merkezlerinden biri haline gelmişti. Bu durum Rus yönetimini daha da endişelendirdi ve baskılar yeni bir boyut kazandı. 20. yüzyıla gelindiğinde Kazan Türklerinin yaşadığı acı, Çarlık dönemini aşarak Sovyet rejimi altında çok daha karanlık bir hal aldı. Stalin'in sert politikaları Kazan Türkleri için adeta yeni bir felaket dalgasıydı. Binlerce Tatar aydını, halk düşmanı ilan edilerek kurşuna dizildi, sürgüne gönderildi veya gizlice ortadan kaybedildi. Tatar tarihçileri, şairleri, hocaları, sanatçıları, yani bir milletin hafızasını taşıyan herkes hedef alındı. Çünkü soykırım yalnızca fiziksel yok etme değildir. Bir milletin hafızasını öldürmek de aynı derecede yıkıcıdır. Sovyet döneminde Tatarca eğitim büyük ölçüde kaldırıldı, köyler dağıtıldı, kültürel miras yok edildi. Camilerin kapılarına mühür vuruldu, Kur'an bulundurmak bile suç sayıldı. Kazan Türkleri, atalarının yüzyıllardır yaşadığı İdil boyunda birden kendi vatanında misafir haline getirildi. Ancak Kazan her şeye rağmen asla teslim olmadı. Bu coğrafya, acılarına rağmen umudu da içinde sakladı. Perde arkasında gizli bir kültürel savaş sürüyordu. Tatar anneleri hala çocuklarına ninnileri kendi dillerinde söylüyor, yaşlılar hala destanları anlatıyor, gençler hala kimliklerini kalplerinde taşıyordu. Rusya'nın tüm politikalarına rağmen Tatarca şiirler yazıldı, şarkılar söylendi, yeni nesil her baskı döneminde yeniden doğdu. Bir milletin kimliğini ortadan kaldırmak kolay değildi. Hele ki bu millet tarih boyunca imparatorluklar kurmuş, köklü bir kültür yaratmış bir Türk halkıysa, günümüzde Kazan, Rusya Federasyonu içinde özerk bir cumhuriyet olarak varlığını sürdürüyor. Fakat geçmişin izleri hala silinmiş değil. Kazan Tatarları hala dilleri, dinleri, kültürleri için mücadele veriyor. Her kurulan okul, her açılan cami, her yazılan kitap, geçmişte yaşanan acıların sessiz bir hatırlatıcısı gibi. Kazan Türkleri için bu mücadele, tarihin yüklediği büyük bir sorumluluk. Kaybolmamak, unutulmamak ve kimliğine sahip çıkmak. Bu anlatı yalnızca Kazan'da yaşananların hikayesi değil. Türk dünyasının parçalanmasına, sürgünlere, baskılara rağmen ayakta kalışının, direnme gücünün ve kültürel hafızasının bir kanıtıdır.
Dudaklarını mühürlemek isteyenlere karşı sözlerini koruyan, köklerini koparmak isteyenlere karşı toprağına sarılan bir halkın öyküsü. Kazan'ın acısı, Türk dünyasının acısıdır. Kazan'ın direnişi, Türk dünyasının direnişi. Ve bu hikaye anlatıldıkça yaşananlar hiçbir zaman karanlıkta kaybolmayacaktır. Kısa Tarihsel kanalında bu uzun yolculuğu bizimle paylaştığın için teşekkürler. Eğer bu tür derin konu anlatımlarının devamını görmek istiyorsan kanalımıza abone olmayı unutma. Çünkü tarih unutanları değil, iz sürmeye devam edenleri ödüllendirir.